Başbakan koltuğunda Nakşibendi müridi İskender Paşa dergahından. Tanıyınız ey Türk milleti. Başbakan koltuğunda oturan şahsı tanıyınız. Nakşibendi tarikatından, onun müridi ve İskender Paşa dergahından. Abdullah Gül, Dışişleri Bakanlığı koltuğunda Nakşibendi müridi İskender Paşa dergahından. Mehmet Ali Şahin, Başbakan Yardımcısı koltuğunda Nakşibendi müridi. Beşir Atalay, Devlet Bakanı koltuğunda Nakşibendi müridi. Ali Babacan, Devlet Bakanı koltuğunda Nakşibendi müridi. Şimdi de Devlet Bakanı koltuğunda yine Mehmet Aydın, Fethullahçı. Tanıyınız bakanlarınızı. Nakşibendi müritleri, Fethullahçılar. Cemil Çiçek, Adalet Bakanı koltuğunda yeniden Milli Mücadele Cemaati mensubu. Abdülkadir Aksu, İçişleri Bakanlığı koltuğunda Nakşibendi müridi. Hilmi Güner, Enerji Bakanı koltuğunda Nakşibendi müridi. Şimdi de gençlerimizi eğitecek olan ve Cumhuriyet kuşaklarını yetiştirecek olan Milli Eğitim Bakanlığı koltuğundaki zatı tanıyorsunuz. Hüseyin Çelik, Nurcu. Bakın Nurcu Milli Eğitim Bakanınız var. Maliye Bakanı koltuğunda Kemal Unakıtan, Nakşibendi müridi. Osman Pepe, Orman Bakanı koltuğunda Nakşibendi müridi. Recep Akdağ, Sağlık Bakanı koltuğunda Nakşibendi müridi. Bu koltuklarda bunlar ne yapmaktadırlar? Esas Türkiye'nin önündeki soru budur. Bir, 84 yıllık cumhuriyeti yıkıyorlar. Bu bizim bir suçlamamız değildir. Kendi itiraflarıdır. İşte görüyorsunuz, Ulukışla'da AKP'nin seçim minibüsünün üzerinde iktidarla el ele 84 yıllık karanlığa son diye yazmaktadır. Yani 1920'de 23 Nisan'da Atatürk'ün belirttiği gibi fiilen Ankara'da 1920'de kurulmuş olan 84 yıllık Cumhuriyeti yıkacaklarını, ona son vereceklerini açıkça Anadolu'nun ortasında, Cumhuriyeti kuran Anadolu'nun ortasında minibüs dolaştırarak ilan etmektedirler. Birinci yaptıkları iş budur. İki, Denktaş'ı sırtından hançerliyorlar. Denktaş bunu açıkça söyledi. Dedi ki elime bir kazma vermişler. Kovboy filmlerindeki gibi tabancayı şakağıma dayamışlar ve mezarı kazdırıyorlar bana. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mezarını kazdırıyorlar. Aslında Türkiye'nin de mezarını kazdırıyorlar. Kimdir Denktaş'ın şakağına o tabancayı dayayan? Bush'un talimatıyla Tayyip Erdoğan'dır. Denktaş'ı sırtından vurmakta, Türkiye'yi içeriden vurmaktadırlar. 3. ABD'nin Büyük Orta Doğu planı içinde Diyarbakır'ı merkez yapacağız diye ilan etmiştir.
Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Buradan bir şey daha söylüyorum. İkide bir Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
15 Şubat günü Kanal D televizyonundan hem de Büyük Orta Doğu planına göre biliyorsunuz İsrail ve Büyük Kürdistan kurulacak. Sözüm ona Büyük Kürdistan aslında kukla, Kürtlükle Kürdistan'la ilgisi olmayan Amerikan askeriyle, Amerikan füzesi ve uçağıyla beklenen ve Diyarbakır'da görüyorsunuz o Kürdistan'ın merkezi yapılmaktadır. Kim tarafından? Türkiye'yi içeriden vuran Haçlı irtica tarafından. Hani Kıbrıs'ı ver kurtul diyorlardı. Diyarbakır'ı merkez yapacağız. Diyarbakır'ı ver kurtul arkasından geliyor. Hatta şimdi beraber yürümektedir. Kıbrıs'ı ver kurtul, Diyarbakır'ı ver kurtul, Bizans yap İstanbul'u ver kurtul, Ermeni soykırımını kabul et ver kurtul, Türkiye'yi ver kurtul projesini uyguladıklarını işte açıkça itiraf ediyorlar. 4. Amerika Birleşik Devletleri'nin Haçlı Savaşı'nda Müslüman milletlere karşı görev yapıyorlar.
Bu nasıl Müslümanlıktır? İrticanın, Haçlı irticanın temiz saf Müslümanlıkla ve Orta Doğu'nun Müslüman milletleriyle hiçbir ilgisi olmadığı, ona karşı Haçlı'nın emrinde olduğu çok açık bir şekilde Körfez Savaşı'nda ortaya çıkmıştır. İşte 2. Körfez Savaşı'nda açıkça Türkiye'yi Amerikan ordusuna işgal ettirmeye kalkışmışlardır. Ve İran'a karşı, Suriye'ye karşı Amerika'nın yanında olduklarını hükümet programlarına yazmışlardır. Hükümet programında açıkça Türkiye kriz bölgelerinde müdahale misyonunu yerine götürecek şeklinde yazılıdır. Müslüman milletlere karşı Amerika'nın emrinde olduklarını utanmadan açıklamaktadırlar. Haçlı irtica. Bu hizmetleri karşılığında Yahudi Jinsa örgütünden cesaret madalyası almışlardır. Ve görüyorsunuz başlarında türban ama göğüslerindeki iman Amerikan bayrağıdır. Maliye Bakanı Unakıtan'ın hanımı göğsünde Amerikan bayrağıyla dolaşıyor. İşte türbanla Amerikan bayrağı arasındaki ilişkiyi çok açık bir şekilde milletimize sergilemektedirler. Onların başına o türbanı taktıran ve Cumhuriyet'in üzerine yürüten de Amerika'dır. Ve o Amerika'ya olan şükran borçlarını ve imanlarını, bağlılıklarını utanmadan Amerikan bayrağını göğüslerine yapıştırarak sergilemektedirler. Maliye Bakanı'nın eşi gidiyor bir tişört alıyor, üzerinde Amerikan bayrağı var ve dikine dikine millete o Amerikan bayrağıyla dolaşmaktadır. Bunların inancı işte budur. Bunların imanı budur. Bunların Türkiye'ye, Müslümanlığa, Türkiye'nin değerlerine hiçbir inancı yoktur. Artık Amerika'ya olan imanlarını bütün topluma böyle teşhir etmektedirler. Türkiye'yi şeyhler, müritler, mensuplar ülkesi haline getiriyorlar. Fatih Camisi'nin avlusunda hatırlayacaksınız, Nakşibendi Şeyh'inin töreninde o manzara ortaya çıkmıştır. Sarıklı demokrasi, sarıklı cumhuriyet, Cumhuriyetin kafasına sarıkları sarmışlardır. İnsanlarımızı mensuplar haline getirmişlerdir. Cumhuriyet yurttaşını tarumar etmişlerdir. Ve işte o sarıklı sandıklardan bunlar çıkartılmaktadırlar. Türkiye'ye karşı 60 yıldır yürütülen bir sarıklı operasyonun sonucunda.
Ne olacak peki? İşçi Partisi milletimize bu soruyu soruyor. Ve milletimizin önüne bu gündemi getiriyor. Ne olacak? Ya onlar Cumhuriyeti yıkacak ya Cumhuriyet onlardan kurtulacak. O noktaya gelinmiştir. Görüyorsunuz dış tehditler, iç tehditler. Suriye'de Amerika etnik parçalanma sürecini başlattı. Irak'ı böldü ve anayasasına, yasasına, geçici yasasına Irak'ın bölünmesini oturttu. Kukla devleti kurdu. Kıbrıs'tan Türkiye'ye bastırıyor. Türkiye'nin başbakanı olduğu söylenen şahıs Diyarbakır'ı merkez yapacağız Orta Doğu planında diyor. Bu koşullarda ya onlar Cumhuriyeti yıkacaktır ya da Cumhuriyet onlardan kurtulacaktır. Türkiye'nin önündeki acil, yakıcı soru budur. Bu soruya biz bir devrimle cevap verdik. Bu soru öyle kağıt üzerine yazılarla cevaplandırılmamıştır. Bir devrimle, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir devrimle Türkiye bu soruya 1920'lerde, 30'larda bir cevap vermiştir eylemli olarak. O cevap şudur: Türkiye şeyhler, müritler, çelebiler, mensuplar ülkesi olamaz. Ve o cevap bugün de gündemdedir. Yıkılacaklar bunlar. Yıkılacaklar. Cumhuriyeti yıkmak isteyenler kesinlikle yıkılacaklardır. Bakın, o attan düşme olayı onların sonunu göstermektedir. Herkes attan düşebilir. Ama bir başbakan fiyaka olsun diye atın üzerine çıkarsa o maceracı bir adamdır. Şov yapacağım diye manejde atın üzerine çıkan, macera yapan o ruh hali, o psikoloji, içi boş, bilgi yok ve haksız. Cumhuriyeti yıkmak için ortaya çıkmış. O cumhuriyeti yıkma amacını nasıl örtüleyecek, nasıl gizleyecek? Şov yaparak, kravatının rengiyle, gömlekleriyle, Amerika'nın mizansenlerinde rol keserek ve atın üzerine çıkıp fiyaka yapmaya kalkışarak. Bu bir maceracılıktır ve onun ruh halini sergilemektedir ve o maceracılığın sonu da bu sefer attan düşmek değil, o oturduğu iktidar koltuğundan düşmek, düşürülmek ve oradan yıkılmak olacaktır. Türkiye ve Cumhuriyet onunla hesaplaşmaktadır. Çünkü o bu hesaplaşmayı açmıştır.
Peki onlar yıkılacak, kim gelecek? Milli hükümet geliyor. İrtica brifinginin son noktasını koyuyorum. İrticayla hükümet olarak mücadele edilir. İrticanın kökü Atatürk'ün demir süpürgesiyle temizlenir. Türkiye'nin bugün en büyük ihtiyacı o Atatürk'ün demir süpürgesidir. Türkiye öyle bir noktaya gelmiştir ki bu dış tehditleri, iç yıkıcılığı, bu haçlı irticayı, bunları hükümette bırakarak, irticayı hükümette bırakarak irticaya karşı mücadele edilecek. Bu büyük bir aldatmadır. İşte milli hükümet bu büyük aldanmaya aynı zamanda son verecektir. Milli hükümet gelecek, devrim kanunları uygulanacak. 1925, 25 Aralık tekke ve zaviyeleri ortadan kaldıran kanun. 2 Eylül 1925 tekke ve zevayayı ortadan kaldıran Atatürk'ün riyasetindeki Bakanlar Kurulu kararnamesi. Ağa, Bey, Paşa bu gibi ünvanları toplumsal temelleriyle, içtimai kökleriyle ortadan kaldıran kanun ve diğer Cumhuriyet'in halifeliği ortadan kaldıran, öğretim ve eğitimi birleştiren, ortaçağ ilişki ve kurumlarına son veren diğer devrim kanunları. Bu kanunlar bugün yürürlüktedir. Ama kağıt üzerinde yürürlüktedir. İşte bu gelen irtica o kanunları aslında fiilen yürürlükten kaldırmıştır. Bir milli hükümet kurulacaktır ve devrim kanunlarını uygulayacaktır. Tekrar Türkiye Atatürk'ün Kemalist devrim rotasına girecektir. İrtica brifingi takdim edilmiştir. Saygılarımı sunarım.
Türkiye için karar günü geldi. Ergenekon'dan Çıkıyoruz.
Silivri davası dava değildir. Silivri davası bugünkü iktidarın Türkiye'yi dönüştürmek için oluşturduğu bir intikam operasyonu ve yok etme operasyonudur. Yani kendine tehdit ve tehlike olduğu olarak gördüğü kişi, kurum ve fikri tasfiye etmek, yok etmek amacını taşımaktadır. İntikam hisleri ağır basmaktadır. Kişisel olarak da gör gününü dedirtmek ağır basmaktadır. Mahkemelerin adil davrandığına inanmıyorum. Bunun böyle olmadığını defalarca o mahkeme kanıtladı. En azından bu tutuklulukları Cumhurbaşkanı'ndan başlayıp bütün toplumu saran yeter artık çağrılarına rağmen, hatta bunlarla ilgili Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen direnerek çok güzel bir işlevi yerine getirdiler. Kendilerine söyleneni yaptılar. O gün olabildiğince orada olmalı insanlar.
5 Ağustos'ta Türkiye Silivri'ye. Türkiye için karar günü geldi. Ergenekon'dan çıkıyoruz.
Biz mahkemeleri, hukuku, adaleti yok etmek isteyenlere karşı adaleti ve hukuku savunmak üzere adalet, hukuk istemimizi, talebimizi demokratik yollarla yüksek sesle ifade etmeye gidiyoruz. Yüksek sesle, sadece İstanbul'a değil, sadece Türkiye'ye değil, dünyaya ve tarihe ifade etmek üzere gidiyoruz. Bu duygularla 5 Ağustos'ta severler Silivri'ye diyorum.
5 Ağustos'ta Türkiye Silivri'ye. Türkiye için karar günü geldi. Ergenekon'dan çıkıyoruz.